Olun biz Gazi'li olalım. Ya zaten alev alıyor dünyamda. Şimdi. <laughs> Buralarda çok canlar yanacak ama ya <laughs> ne olur bilmiyorum. Bence direkt kaybettiler ya. Bence bir şey değil mi sana? Kaptan bizi biraz hafife aldı. Hani direkt dedi yani Gazi'ye siz olun falan. Bir tık hafife aldı. Gazi.
Aynen. Fark ettim kanka onu.
Değil mi? Bir hafife aldılar sanki ya. Bunlar bir şey diyeceğim. Şunları apalatalım, gel Gazi yanıma.
Kaptan sanıyor ki TDM'de vurduğum botlar gibi.
Ha bizi bir tık herhalde.
Team match, let's go.
La, dur bakayım, dur. Ama severim yürekli insanları. Çok, oğlum bu kadar konuştuk yıkılıyormuşuz.
Bak be. Vermem bilene. Arkandayım.
Nasıl kaçıyor?
The blue team has scored for the first time!
Ana Gazi öldük ya. Gazi benim ses çok az lan oyunun.
Ya kaptan ne yapıyor? Biri şunun arkasında.
Watch out!
Gazi niye sıkmıyor oyun?
Dedim ama. Kanka mermi değiştiriyordum.
Söylesene o zaman yani değiştim diyor oğlum, boşa öldüm ben.
İşaret attı mı öldün?
Orta koridora yaklaşıyor. Ben yine öldüm. 113 vurmuşum Gazi onlara.
Nice shot. Dead.
Tamam. Açılış yaptığımıza göre bu saatten sonra oyun zamanı.
Kill.
Ah be Gazi, kase attın. Ali şurada dursana.
Enemies ahead!
Orada duracağım zaten.
Expired.
Aa arkada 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 aşağıda. Sana geliyor, sağlı sağlı.
Ters.
Yakın oynaman lazım Ali bana. Çok ayrı oynuyoruz dostum.
Tamam.
Ben senin ilk defa aynı takımda oldum. Bu kadar ayrı oynadığını bilmiyordum.
Kill.
Hayır oynamıyorum ki. Altta biri daha. Biri daha tam altımda. Atladım üstüne.
Target down.
Lan lan lan. Kaçamadım. Bir de arkamdan gelmiş.
Canım bir.
Altta.
Canım bir can basıyorumdur.
İkisi de sol tarafta. İkisi de orada.
Cover me.
Çok az canı var.
Dead.
Nasıl can az?
Ya onu Murat'ın azdı. Murat'ın canı azdı.
Clear.
Haberin olsun. Bir tane oynuyor büyük ihtimal.
Killing spree for the blue team!
Saksıyı kim koydu oraya ya?
Bekle. Geliyorum. Geldim. Canı az. Bir tane vurursun.
Ya kar var elimde. İyi oynadım ama orada. Hayır.
Canı az.
Hayır, arada kaldım kanka ya. Ali ben siz oynama, şu kar var elimde diyorum ya. Bir gel kankacığım.
Kanka nasıl sensiz oynamayayım? Aşağıda kaldım ben. Aşağıda
Tamam kalma, gel yakınıma oyna.
Çıkamadım ki geri. Arkada geldi biri. Sana salladım. Soldan koşuyor.
No mercy!
Helal.
Bu kadar işte yakın sen ben. Ortada durma, karşıya geçmeye çalış.
Ortaya geçtim.
Ali ötekinin canı çok az. Bir kaçıyor bak, sola pustu, sola pustu. İkisine de kase attı ya.
<clears throat>
Dead!
Ne lan, şunu bana yapmayın, yere yapmayın ya.
Geliyorum. 10 metre geldim.
Lan vurdum, görünmezmiş. Ali AVM aldım, iyi fark attık.
Aşağıdan geldi biri.
Tamam acele etme.
Aa, üstüme atladı diğeri de.
No mercy!
Bekle. Geliyorum. Geldim. Aşağıda diğeri de.
Bekle, onu ben almam lazım.
Aşağı atladım. Aşağı atladım.
Bekle, onu ben alacağım, çok iyi.
The blue team is about to win.
Eline sağlık. Aşağıda aşağıda. Diğeri de aşağıda. Şurada.
Watch out.
Target down!
Ya şunu bana yapmayın.
Eline sağlık. Üstte.
Çok iyi Ali, tabancayı bile geçtim.
Önümde.
Ben bunlara çok pis vuruyorum. Ben oyna bana. Deagle var, geçemem bunu Deagle'ı Ali. Can az mı?
Bekle. Değil. Değil. Hiç vurmadım. Arkamdan geldi. Bekle. Canını azaltacağım. Bayağı az canı. Bayağı az canı. Önümde bak altında.
Nasıl ya? Sağdaymış Ali.
Sağdaki diyor seni Uğur.
Yaklaşıyorlar ya. Bana oyna bir kere, alttan oynayıp duruyorum bebeğim ya.
Yaklaşıyorum. Sana oynuyorum bekle. Geliyorum üstte. En son nereden sıktık? Merdivende çıktı yukarı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bekle. Bak lan. Çocuk tek yiyeceğiz.
Can basıyorum Ali.
Mami'nin canı çok az. Headshot'ı body'si var.
Can basıyorum biliyorum. Can basıyorum.
Murat'ın headshot'ı var. Mami Can doldurdu büyük ihtimal.
Bu aldım. Aldım geçtim.
Murat tamam.
Hiç merak etmeyin. Neyse.
Tamam Murat'ı da ben geçtim. Diğerine ben geçtim.
Geldim geldim kankacığım, geldim geldim.
Aşağıdan geliyor.
Üste oyna, üste oyna, tek başına çocuk.
Üstteyim üstteyim. Aşağıda var.
Ben aldım onu, sal bana.
Alırsın alırsın alırsın. Aşağıdan geliyor. Karı var onun da. Gel gel gel.
Var var biliyorum.
Tek yedi lan.
Ya niye vuruyorsun? Tek yiyecek tabii.
Yukarıda yukarıda. Tek yedi yukarıda. Tek yedi biliyorum. Neyse bitirmeyin.
Geldim geldim. Dal önden dal, önden dal, önden dal.
Gel azaltacağım canım.
Dal dal, azaltmanın gerek yok.
Tamam.
Tek yer zaten.
Bir tane vurdum.
Tamam.
Alırsın.
<laughs> Vurdum bir. <laughs> Kaçma.
Fırlat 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 fırlat. Fırlat.
Aldım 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 aldım. <laughs> Çok eğlenceli. Çok, <laughs> çok eğlendim. Öncesinde çok kötü oynadık. Ama silahları küt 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 geçtim ben orada. <coughs> Çok iyiydi. Gariplerim. Neyse, bir mezarcı daha geçti onların yanına. <laughs> Tepkilerini merak ediyorum.